Yatırım projesi Nefcity seksen iki Sektör Emlak'ı sunar.
Genel izleyici.
Sektör Emlak'tan merhaba, ben Melda Yücel Kocaalp. Bu hafta sizlere otuz otuz beşli yaşlarda olan yatırımcılar ne yapıyor bunu konuşacağız. Çalıştılar, belki bir yatırım yaptılar. Bu yatırımlarını nasıl değerlendiriyorlar? Yoksa anne babalarının biriktirdikleriyle mi konut gayrimenkul alımına yaklaşıyorlar? Hepsini konuşacağız efendim. Çünkü önümüzdeki döneme dair yapı geliştiricilerin, gayrimenkul geliştiricilerin neye hazırlandığına dair de tiyolar verecek bize değerli isimler. Hakan Gümüş ile birlikteyiz. Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve bugün e, genç ama sektörün içinden e, bilgileriyle gelen bir arkadaşımız, e, bir hanımefendi var. Gizem Naz İnci, genç G İ S P üyesi, onun için genç dedim. Ve aynı zamanda şehir plancısı, G İ S P dediğimizde de gayrimenkul için strateji platformu. Hoş geldiniz Gizem Hanım.
Hoş buldum.
Ve Ekin Sökücü de bizimle birlikte, tapu nokta com Gayrimenkul Değerleme Direktörü. Ekin Hanım merhaba.
Merhabalar.
Az sonra Ekin Hanım'dan da değerlendirmeleri alacağız. Hangi yaş grubu ne kadar konut alıyor, arsa mı alıyor, nereden alıyor bunu da konuşacağız ama önce başlayalım. Dediğim gibi şu an otuzlu otuz beşli yaşlarda olanlar gayrimenkul alabiliyor mu? Ne kadar e, bu konuda aktifler? Çünkü e, annemizin babamızın şöyle bir yaşam stili vardı. Her şeyden fedakarlık edip bir başımızı sokacağımız evimiz olsun diye yıllar yılı fedakarlık edip tasarruf edip yaşayabilirlerdi. Ama şimdi yeni nesil böyle değil, yaşamak da istiyor. Ne kadar yatırım yapabiliyor bu otuz otuz beşli yaşlardaki yeni nesil?
Ee, Melda Hanım, aslında yeni nesil dediğimizde neyi kastediyoruz?
Evet, onu anlayalım.
Onu, onu anlayalım. Bir defa internetin içine doğmuş bir nesilden bahsediyoruz. Şimdi önceki kuşaklara nazaran en büyük fark ne? Aslında tapuya tapmıyor bu nesil. Yani on beş yıl boyunca ben banka kredisi ödeyeyim, bütün hayatımı borç ödeyerek geçireyim beklentisinde değil.
Çocuklarıma bir ev bırakayım.
Beklentisinde değil. Hayatın içinde olmak istiyor. Ee, gerçekten kafasındaki hayallerini gerçekleştirmek istiyor. Şehir merkezinde olmak istiyor. Ee, sosyal hayatın içinde olmak istiyor. Metroya yakın olmak istiyor. Dolayısıyla e, yeni neslin gayrimenkul beklentileri değişmeye başladı.
Evet.
Burayı doğru okuyabilen geliştiriciler, müteahhitler gerçek anlamda hem kar etmeye hem de yeni ürünler üretmeye başlayacaklar.
Evet, doğrudan aslında Gizem Hanım siz de o yaş grubundasınız.
Aynen.
Yani yeni nesil dediğimizde her ne kadar şehir plancısısınız ama sonuçta siz de çalışıp kazanıp bir şekilde yatırımlarınızı yönlendirme çabasını da bugünden başlatmışsınızdır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu noktada da sorularım olacak ama sizler yeni nesil dediğimizde otuz otuz beşli yaşlar ne istiyor, neyi önceliklendiriyor? Yani gayrimenkul dediğimizde neyi farklı araştırıyorsunuz, neyi satın alıyorsunuz?
Yani şu şekilde, öncelikle Hakan Bey'in dediği gibi biz teknolojinin içine doğmuş bir nesiliz. Yani biz e, bir önceki nesil gibi teknoloji bizim hayatımıza sonradan girip sonradan öğrendiğimiz e, bir faktör değil. O yüzden tabii ki de bu durum yani bizim bütün tercihlerimize yansıyor. Gayrimenkule de yansıyor. Gayrimenkul içerisindeki mimari olarak nelere dikkat ettiğimize yansıyor. E, dediğiniz gibi bir önceki nesilde e, işte bir başımı sokacak bir evim olsun, e, geniş bir evim olsun gibi kaygılar çok daha ön plandaydı. Fakat, fakat bugün bize baktığımızda e, bizim için metrekare büyüklüğü çok e, önemli ilk sıralarda yer alan bir faktör değil. Bizim için daha çok şehir merkezine yakın olsun, hani bir artı bir olsun, iki artı bir olsun. E, fakat e, e, donatılara veya işte yapabileceğimiz etkinliklere, işte fitness salonu gibi veya kafeteryalar gibi bulunduğumuz e, gayrimenkulün bu tür e, donatıları içerisine taşınması bizim için önceliğimiz aslında.
Aslında şu da olabilir değil mi? Duygusal bir bağlılık yok yani ömür boyu benimle olacak bu konut gibi bir bakış açıları da yok yeni neslin, sizlerin.
Evet. Evet.
Şimdi doğrudan Ekin Hanım'a gidelim ve bize verilerle birlikte yanıt versin. Çünkü gayrimenkul yatırımında yaş grupları nedir? Biz otuz otuz beşli yaşlar diyoruz da şu anda ne kadar aktifler, ne kadar satın alabiliyorlar, genel pazarı ne kadar etkileyebiliyorlar? Tüm yanıtlar Ekin Hanım'da. Ne dersiniz?
Melda Hanım, şimdi genel olarak gayrimenkul piyasasında ebeveynler arasında, hatta basında genel olarak bu kuşakların, yeni genç kuşağın ev almaya yatkın olmadığını, kiralamadan memnun olduğuna dair bir algı var. Ancak verilerimize baktığımızda bu tamamen yanıltıcı bir durum. Gayrimenkulle ilgilenen, araştıran kişilerin üçte birinin bu genç kuşak dediğimiz otuz beş yaş altındaki kişilere oluşturduğunu görüyoruz. E, piyasadaki algının tam tersine her üç kişiden biri aslında otuz beş yaş altında e, ve e, gayrimenkulden uzak değiller. Yani genç nesil gayrimenkulle ilgili. E, tek farkı önceki nesil farklı bir dünyaya doğmuştu ve e, daha çok e, klasik yöntemlerle, emlakçılarla gayrimenkulü gezerek e, ya da klasik ilan sitelerinde gezip sonrasında gayrimenkulü görerek karar veriyordu. Ancak e, yeni nesil artık verilerle hareket ediyor ve verileri karşılaştırarak işlem yapmak istiyor. Bu nedenle gene kendi gibi aslında yeni nesil emlak pazar yerlerinden online gayrimenkul almayı, araştırmayı tercih ediyorlar.
E, Tapu nokta com'un ziyaretçilerine baktığımız zaman e, bu kuşağın, yani on sekiz otuz beş yaş aralığındaki kişilerin iki bin on dokuz yılından beri gayrimenkule ilgisinin çok yüksek oranda arttığını görüyoruz. E, ve bu ilgi e, geçtiğimiz yılda devam etti. Yani e, genç kuşak aslında e, gayrimenkulden uzak değil.
Gayrimenkulden uzak değil. Rakamlar gösteriyor ki çok da yakın. Her üç konuttan birinin neredeyse otuz otuz beşli yaşlardaki e, yatırımcılar alıyor. Şimdi buradan devam edelim. Genel tabloya da bakalım. Bir haberimiz var zira bu noktada. Türkiye'de iki bin yirmide iki virgül yedi milyon adet gayrimenkul satıldı efendim. on sekiz virgül iki milyar liralık da tapu harcı elde edildi. Bu bir rekordu. Ayrıntılara bakalım.
Türkiye genelinde geçtiğimiz yıl gayrimenkul satış adedinde yüzde on dört buçuk, satışlarda beyan edilen değerde yüzde yirmi dokuz, tapu harcında ise yüzde yetmiş altı artışla tüm zamanların rekoru kırıldı. iki bin yirmide satılan gayrimenkuller için tapuda beş yüz iki milyar liralık değer beyan edildi. En çok gayrimenkul satışı üç yüz seksen iki bin dört yüz elli sekiz adetle İstanbul'da gerçekleşti. İstanbul'u Ankara, İzmir, Antalya ve Bursa takip etti. Geçen yıl tapuda satışı gerçekleşen gayrimenkuller için ibraz edilen tutar iki bin on dokuza göre yüzde yirmi dokuz arttı. Bu alanda yüz elli yedi milyar dokuz yüz elli üç milyon lirayla İstanbul başı çekti. Muğla'da on dört milyar elli yedi milyon liralık taşınmaz satıldı. Satış adedinde ilk onda yer almayan Muğla'nın ibraz edilen değerde altıncı sırada olması dikkat çekti.
iki bin yirmi pandemi yılı aslında gayrimenkul açısından hayli iyi geçmiş durumda. Rekor rakamları gördük. Peki bundan sonrası dediğimizde hemen bu yıla bakmayacağız. Uzun vadeli de bakacağız. yirmili yaşlardakiler de bir on yıl sonra aslında gayrimenkul konusunda tüketici olacak ve talep edecekler. Buna göre mi şu anda mevcut stok? Bunu da konuşuruz. Şimdi biraz önce bir şey söylediniz aslında. İnternete doğdular. Yani doğduklarında arama motorları neredeyse vardı. Böyle olunca da gayrimenkul satın almadan önce nasıl araştırıyorlar dediğimizde yine internet mi giriyor devreye?
Çok doğru. Ee, önceden işte satın almak istediğiniz bir caddeye gider, oradaki emlakçıları bulur, onlarla pazarlık eder ve bir şeyler satın alırdınız. Şu anda bu nesil her şeyi online araştırıyor, internet üzerinden karşılaştırıyor, oradaki riskleri internet üzerinden görüyor, deprem durumuna bakıyor, oradaki e, orman alanında mı değil mi onlara bakıyor. Bir e, ortalama değer çıkartıyor kafasında, bir otomatik değerlemeye bakıyor. Onun sonrasında gayrimenkul almaya karar verip online ortamda da gayrimenkul almaya başladı. Yani şu anda olanlar çok ilginç. Dolayısıyla hele ki dediğiniz gibi yirmi yaş altındakilerin de bu piyasaya girmesiyle birlikte çok daha farklı beklentiler doğacak. Yani artık bu nesil kötü mekanlarda yaşamak istemiyor. Kentsel mekanın elinin yüzünün düzelmesi gerektiğini söylüyor. Yani daha fazla talepkar ve daha iyisini arzu ediyor diyebiliriz. Bakın şu, şunu da vurgulamak isterim. iki bin yirmide işte az önce de konuştuk. Arsa ile ilgili ilginç şeyler oluyor dedik ya.
Evet evet.
Ee, bu nesil yüzde yetmiş beşi arsa almaya başladı iki bin yirmi ile birlikte. Yani tamamıyla art-, aslında konutu bırakıp arsaya doğru da bir eğilim var.
Doğrudan getirisi nedeniyle mi öyle yaklaşıyorsunuz? Hem temsilci gibi de soruyorum size aslında Gizem Hanım. Ee, şimdi aramalar dediğimizde doğrudan internet üzerinden satın almalarda e, neyi nasıl farklı yapıyorsunuz?
Yani şu şekilde artık e, bizim neslimiz hani genç nesil olarak bakılsa da biz artık paramızı kazanıp hani bu parayı biz nasıl değerlendirebiliriz diye düşündüğümüz bir yaşa geldik. E, bunun sonucunda da e, arsa mesela şu anda çok e, iyi getirisi olacak bir yatırım gözüyle bakılıyor. Fakat şu tür kaygılarımız var. Hani bir e, krediye veya borca bir on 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 beş senemizi verip hani orada e, borca bağlı olarak senelerce e, çalışmak zorunda kalma fikri bizi biraz ürkütüyor. O aşamada da örneğin hani kendimden örnek vermem gerekirse biz mesela beş arkadaş birleşip bir arsa alma fikrini bu sıralar tartışıyoruz. Yani bu nesilde e, kesinlikle gayrimenkulün e, geleceğe dönelik iyi bir yatırım olduğunu düşüncesi var. Fakat çok uzun vadeli borçlar altına girme fikri çok bu nesle uygun bir fikir değil.
Evet, aslında şimdi hani yeni nesil dediğimizde belki kripto paralar değil mi?
Doğru.
Dijital dönüşüm deriz ama arsa çıkıyor karşımıza. Bu farklılık çok net. Ee, belki de beklemediğimiz bir şekilde yine konuşalım. Yeni nesil hangi tip gayrimenkulleri ilgi gösteriyor dediğimizde rakamlarla gidelim. O büyük veriyi nasıl okuma noktasında Gizem Hanım'a da az sonra soracağım ama e, doğrudan Ekin Hanım'a gidelim ve soralım. Hangi e, tip gayrimenkuller, yani arsa mesela etkinliği nedir? Hangi yaş grubu arsaya daha çok yakın görüyor yatırımda kendisini? Ekin Hanım, rakamlar ne diyor bize?
Melda Hanım, şimdi öncelikle ne tip gayrimenkulleri aldıklarından önce bir kullanıcı davranışlarına bakalım istiyorum ben yaş gruplarına göre. Şimdi on sekiz otuz beş yaş aralığındaki kişilerin diğer yaş gruplarına göre daha fazla ilan araştırdığını ve daha uzun süreler geçirdiğini görüyoruz biz ziyaretçilerimizden. Bu tabii ki yeni neslin verileri karşılaştırma isteği ve her türlü araştırmasını online'da yapıyor olmasından kaynaklı oluyor. Konuklarımız da bahsetti. Artık gayrimenkul alımında yeni nesil her türlü işlemini ekspertiz raporlarından, bazı verilerden online olarak görmek istiyorlar ve bunun için de daha fazla zaman harcıyorlar bir önceki nesillere göre diyelim. Bu nedenle daha fazla süreyle araştırmalarını tamamlıyorlar. Sonrasında ne tip gayrimenkuller alıyor'a baktığımız zaman aslında kategori değişiminde çok ciddi bir değişim söz konusu. Konut her zaman tercih edilen, en çok tercih edilen kategoridir biliyorsunuz. Fakat iki bin yirmi yılında ciddi bir değişim oluyor ve Hakan Bey'in de bahsettiği gibi yüzde yetmiş beş oranında gayrimenkul alımlarını aslında arsa kategorisinde gençlerin yaptığını görüyoruz. Bu çok önemli bir veri.
Diğer bir veri ise aslında ticari gayrimenkullerde genç kuşak dediğimiz otuz beş yaş altındaki kişilerin aslında ticari gayrimenkullerle pek de ilgilenmediğini görüyoruz. Online olarak yapılan her türlü işlemde aslında çok daha aktifler. Bu anlamda tapu nokta com'un düzenlediği bir T L'den başlayan açık artırma kampanyalarında katılımcıların yüzde ellisinin genç kuşakta olduğunu söyleyebiliriz.
Aslında yarı yarıya değil mi? yüzde ellisi açık artırmaya katılıyor. Ekin Hanım'a tekrar teşekkürler diyelim ve şöyle bir toparlamasını yapalım aslında. Gayrimenkul yatırımı yaparken önceki nesillerden farklı neyi yapıyorlar? yüzde elli e, direkt açık artırmada varlar mesela. Dijital bir platform çünkü. Mesela arsada hani deriz ya, T I O'yu nereden alıyorlar? Büyük veriyi okuyarak kendileri mi bu T I O'yu çıkarıyorlar? Hepsi önemli ayrıntılar değil mi?
Doğru. Öncelikle şunu vurgulamak lazım. Önümüzdeki iki sene içerisinde e, gayrimenkul satın alanların yarısı aslında bu konuştuğumuz nesilden olacak. Yani şu anki e, veriler bunu gösteriyor. Dolayısıyla e, bu nesil artık önceki nesillere göre farklı bazı şeyler yapıyor. Ne gibi? E, beş yüz bin liralık bir gayrimenkul e, örneğini ele alalım. beş yüz bin liralık bu gayrimenkulü aslında küçük parçalar halinde satın almak mümkün. Teknik olarak da mümkün. Gayrimenkul sertifikaları, gayrimenkul yatırım fonları artık ülkemizde teknik olarak mümkün olan işler. Şimdi birkaç kişinin bir araya gelerek yatırım yapmasının e, aslında önü açık. Dolayısıyla buralara da kafa yormaya başladı yeni nesil. E, diyelim e, beş yüz bin liralık gayrimenkulünüz var ama elli bin liralık borcunuz var. Bütün gayrimenkulü satmak zorunda kalıyorsunuz. Belki onun bir kısmını, bir payını sat, satarak aslında çözümler üreteceksiniz. Ve yatırımlarınızı belki birkaç gayrimenkule bu şekilde bölmeye başlayacaksınız. Dolayısıyla sadece gayrimenkulü tek bir tapu alacağız, karşısında da bir para vereceğiz diye algılamaktan artık çıkmamız lazım. Bütün bu modeller Türkiye'de mümkün ve yeni nesil bunları çok iyi kullanmaya başladı.
Evet, büyük veriyi okuma.
Hı hı.
Şimdi siz doğrudan şehir plancısısınız ama sizin e, bu işi yapmayan arkadaşlarınız da ne yapıyorlar?
Evet.
O büyük veriyi okuyarak mı e, hareket ediyorsunuz?
Hı hı.
Dediniz ya, beş arkadaş bir araya gelip arsa almanın yolunu ve yöntemini çizmeye çalışıyoruz diye.
Hı hı.
Onu nasıl mesela araştırmasını, e, yer seçimini ve e, rota çizimini nasıl yapıyorsunuz?
Hı hı. Yani günümüz teknolojisiyle artık e, mekanlar hepimize çok yakın. Yani çok uzakta diye tanımladığımız bir alana e, sırf bunu hani arama motoru olarak düşünmemek lazım. Çeşitli haritalarla e, zaten o alanla ilgili çok fazla veri toplayabiliyorsunuz. Bu anlamda da hani mekanın algısı aslında gençler için değişti. E, bu bağlamda da teknolojiyi kullanarak işte arama motorlarıyla, işte e, büyük verinin analizi yöntemleriyle zaten yatırım yapma konusunda e, yeni nesil Çok atak yani. İşte kripto para konusunda da mesela biz bunu görüyoruz.
Evet, yani kripto parayla mesela ev alınabilmeyi yolunu deniyorlar mı? Değil mi? Bir de pandemi girdi ya.
Evet.
Aslında bütün yaşam tarzları değişirken gençler bizden önce daha e, doğaya yakın olmak istiyorlar aslında. O da değişiyor olabilir, şehir içinde olma arzusu.
Evet, tabii. Yani kripto para konusunda da mesela fiziki e, olmayan bir paradan bahsediyoruz. Fakat benim çevremde de kendim de keza öyle kripto paraya yatırım yapıyoruz. Yani bu bağlamda baktığımız zaman da kripto parayla gayrimenkul alımı veya işte gayrimenkulün hani hisseli bir şekilde satışının olması ve bunların sanal ortamda gerçekleşmesi bize çok yakın şeyler. Bizim zaten içinde olduğumuz, buna hazır olduğumuz şeyler.
Evet, şimdi yabancı için sorarız ya, yatırımlık mı alıyorlar, oturmak için mi alıyorlar diye. Ee, şimdi yeni nesil otuz otuz beş yaş dediğimizde belki onun da altı, otuzun altı, e, oturmak için mi alıyor yoksa yatırımlık için mi alıyor? Yaşamı belki farklı yerde konumlandırıyor ama hangisi?
Yani oturmak için de tabii ki de e, ev bakanlarımız, konut bakanlarımız var. Fakat yatırım için de ciddi anlamda fırsatları kolluyorlar. Özellikle bu büyük verinin de faydasıyla birlikte çok fazla araştırma e, kolumuz da olduğu için e, bundan dolayı e, araştırmalar yapıp hani getirisi daha çok olacak ne neler var anlamında araştırmalarla e, bir sonuca bağlanıyor.
Evet, finansal okuryazarlığın etkili olması burada herhalde çok önemli.
Evet.
Çünkü hani daha yolun başındayken, kariyerin başındayken nereden ne kadar biriktirdin, ne kadar yatırım yapabiliyorsun noktasında anne babaların da çok destekçi olduğunu da biliyoruz. Tabii bu gerçekte var. Ne diyelim e, toparlamak üzere Hakan Bey?
E, şunu da ben e, vurgulamak istiyorum. E, sahiplilikle ilgili algı ve felsefe değişiyor aslında. Yani e, yeni nesil biraz daha böyle esnek e, yatırımlar hedefliyor. Yani sadece bir şeye sahip olayım derdinde değil ama belki işte paylaşımlı ofislerde çalışayım, daha e, uzun dönemli kiralama yapayım.
Evet, ticari onun için yatırım mesela yoktu değil mi?
E, evet, yani mesela çok böyle yaşamak isteyeceği kent merkezindeki bir yere parası yetmiyor olabilir satın almaya.
Ofis konusu.
O zaman şu formüller devreye giriyor. Acaba uzun dönemli kiralamalar mı yapsam gibi formüller devreye giriyor. O yüzden felsefi olarak bambaşka bir nesilden bahsediyoruz ve tekrar vurgulamak istiyorum. Burayı okuyabilen geliştiriciler, müteahhitler bundan sonraki oyunda yer alacaklar.
Evet, son bir şey eklemek ister misiniz?
E, son olarak şunu söylemek istiyorum. Ya aslında bilim kurgu filmlerinde hani gördüğümüz e, işte binalar, mimari yapılar veya oradaki işte verilerin okunması e, olguları aslında şu anki neslin gerçeği. Yani biz bunun içerisinde artık yaşıyoruz. Bu bir gerçek.
Çok net bir şekilde geçtiğimiz günlerde sosyal medyada bir e, konser vardı. Amerika'da gerçekleşmiş. Plastik balonların içerisinde tam bir e, bilim kurgu gibi sanatçılar da plastik balonların içerisinde, <laughs> izleyiciler de böylesine bir dünyadayız.
Çok teşekkürler. Çok e, farklıydı aslında ileriye bakmak.
Çok teşekkür ederim.
Doğrudan genç bir isimle de birlikte. Hakan Gümüş, Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı, çok teşekkürler. Yayın ortağım bir anlamda genç G İ S P üyesi, şehir plancısı Gizem Naz İnci, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda Ekin Hanım da yeni nesil dediğimiz gruba da giriyor.
<laughs> Doğru.
Ekin Sökücü de yine verileri okudu bize. E, tapu nokta com Gayrimenkul Değerleme Direktörü, teşekkürler Ekin Hanım. Umarız iyi haberler gelir, iyi haberlerle karşınızda oluruz efendim. Hoşçakalın.
Arsa Yatırım Projesi Nef City seksen iki Sektör Emlak'ı sundu.